Herkese selamlar arkadaşlarım. Hepiniz YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ben de bir duş aldım geldim. Günlük duşumu <laughs> aldım geldim. Kendime geldim, rahatladım. Tertemiz hayatımı şu anda devam ediyorum. Şimdi bu ayki e, aylık aslında temizlik market alışverişi diyebiliriz. Temizlik ürünlerimi aldım. Dedim ki e, toplu bir şekilde hazır gelmişken sizlere de göstereyim. Bu ay bir daha hani e, kargom gelmeyeceği için tekrardan göstermeyeceğim alışverişimi. O yüzden bunu dedim şu anda hemen sizlere göstereyim. Sonradan çünkü toplayacağım, kaldıracağım. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar biz Home Bitkisel firmasında çalışıyoruz. Reklam yok bu arada kesinlikle. Hiçbir videomda, hiçbir bu videonun tamamında da reklam yoktur. Ve buradan evimizin ihtiyaçlarını alıyoruz. Yani ben dışarıdan da tabii ki alabilirim bu ihtiyaçlarımı. Bunlar ama doğal içerikli, Sağlık Bakanlığı onaylı ürünler. Dışarıdan da alabilirsiniz, evet. Daha uygun fiyata da alabilirsiniz, evet. Ama onlar temiz içerikli olmayacak. Yani içeriklerini bilmediğimiz şeyler kullanmaya devam edeceğiz. Bu da hani hem kendi sağlığımız için zararlı hem de ben bir ömür indirimli de alışveriş yapsam bir gelir elde edemeyeceğim. O yüzden hani bu mantıkla baktığımızda ben niye gelir elde edebileceğim bir yerden alışveriş yapmayayım diye düşünüyorum. O yüzden Home Bitkisel'de çalışmaya devam ediyoruz. Çok şükür e, güzel yerlere de geldi. Bundan sonraki yerler çok çok daha güzel olacağına inanıyorum ve hani ekibimizin hep birlikte büyüdüğümüz için çok güzel şeyler olacağına inanıyorum. Gerçekten güzel yerlere geleceğiz hep birlikte inşallah. Şimdi sizlere bu ayki aylık market alışverişimi göstermek istedim. Öncelikle biz sıvı sabunları arkadaşlar biliyorsunuz ki ben normalde üç kiloluk falan alıyorum. Yani üç kiloluk iki tane falan alıyorum böyle. O yüzden elimde genellikle sıvı sabun oluyor. Ama artık Home Bitkisel'den bu alışverişleri yaptığım için onda da büyük e, kiloluk yok. Böyle küçükler var. dört yüz milimlikler. O yüzden dedim ki ben de dört yüz milimlik olandan en azından şöyle dört beş tane alayım ki stoklu kalsın. Kırmızı olanından, çiçek bahçesi olanından dört tane aldım aslında. Şöyle iki ve dört. <laughs> Şöyle göstereyim. Daha sonrasında e, siyah karbon içeren diş macunumuz bitmek üzere. Bu e, haftada iki kez kullanılıyor ama ben bunu <laughs> full kullandım yani haftada iki kez değil. Ve bilmiyordum yani haftada iki kez kullanılması gerektiğini. Böyle sigara, işte kahve vesaire kullananlar da gerçekten diş beyazlatmada çok iyi. E, haftada iki kere bu kullanılıyor. Diğer günlerde de damla sakızlı diş macunu var. Onu kullanıyorum. Şu anda hatta pardon şu anda karbonla, yani bunun bitecek olanla şey yaptım. Bayağı bir haftadır falan onunla fırçalamıyordum. Karbon diş macunu aldım. Hakan da bütün falan kullandığı için o da bununla fırçalar diye düşündüm. Hatta ona da söyleyeceğim. E, bununla fırçalasın direkt. Daha sonrasında şöyle bir tane bulaşık deterjanı aldım. Yine bulaşık deterjanlarım da arkadaşlar yine dışarıdan e, bunlara da hani böyle stoklu alıyorum normalde ama şu anda Home firmasından aldığımız için Bunları da stokluyorum. Şöyle iki tane, üç tane kargom vardı. Biri birinde eklemişim, birini birinde eklemişim. İki tane daha stokladım. Elimde şu an iki tane stok var. Biri bitmek üzere. Onu kullanacağım ve üç tane daha stok olmuş olacak. Yani bulaşık deterjanlarım da iki üç ay en azından bana gider diye düşünüyorum. Şimdi belli bir alışveriş üzerine arkadaşlar hediye seçenekleri oluyor. Ve o seçeneklerden siz seçebiliyorsunuz. Seçeneklerin içinde göz kalemi, aloe vera sütü, nemlendirici ve sıvı el sabunu vardı yine. Ben şu nemlendiriciden aldım öncelikle. Bundan elimde vardı zaten. Bir tane ya da iki tane, yani bir tanesini kullanıyorum aktif, onu biliyorum. Ama bir tane daha var diye hatırlıyorum. Var mı bilmiyorum. Yani elimde bir tane olduğu için bundan üç tane, yani bir tane daha almadım. E, üç kargom var dediğim gibi. Bir tanesini de hediye olarak bu aloe vera sütü olan e, nemlendiriciyi aldım. İkisinde de yine sıvı el sabunları aldım. Onlar da Lovely olan gelmiş bana. Şöyle iki tane sıvı el sabunu, yani toplamda altı tane sıvı el sabunum olmuş oldu. Şu anda açıp kullanıyorum zaten. E, halihazırda iki tanesini, birini burada birini banyoda kullanıyorum. O yüzden onları kullandıkça yerlerine bunları doldurmaya devam edeceğim. Yine hediye olarak da böyle tester ürünlerden e, güneş kremi göndermişler arkadaşlar. Güneş kremi zaten sürekli olarak kullandığımız bir şey olduğu için çok iyi oluyor. Ben bunları böyle seyahate vesaire gittiğimde hemen yanıma atıyorum. Büyüğünü almaktansa bunları almak daha mantıklı. Çünkü birini kullanıp denemiştim. Gerçekten sevmiştim kokusunu. Şimdi bu küçükleri de alacağım hep bir yerlere giderken, onları da kullanacağım. İki tane Guarana kahve aldım. Bunları da hemen yerlerine koyacağım. Sizlere dedim öncesinde göstereyim. Guarana kahvem ve çörek otlu kahvem de bitmek üzere. Yani şu anda kutumda birkaç tane kahve kaldı. O yüzden onu stokladım Guarana. Keşke bir tane Guarana bir tane çörek otlu alsaydım ama iki tane Guarana almışım. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Bir dahaki ayda iki tane çörek otu alırım. Çörek otlu kahve alırım yani. Annemin leke çıkarıcısı bitmişti. Leke çıkarıcı istedi. Annem de biliyorsunuz ki sistemde kayıtlı. Kargolardan biri onundu. Bir tane leke çıkarıcı aldım ona. Ve oksisi bitmiş. Şu tüllerde özellikle annem kullanıyor. Tüm kullanıldığı için evde. Tüller çok kararıyor. Bununla yatırıyor ve sonra da yıkıyor galiba. Bembeyaz oluyormuş. Ben hani direkt deterjan olarak kullanıyorum açıkçası <laughs> beyazlarda. O yüzden ekstra sadece perdelerde kullanmıyorum ama memnunum dediğim gibi. Daha sonrasında üç tane karamürver almıştım arkadaşlar. Ne yazık ki bir tanesi kırılmış, parçalanmış. E, kargoya falan da dökülmüş hatta. Bunu böyle C vitamini olarak düşünebilirsiniz. Ben yaklaşık olarak iki ay falan kullandım. Yani iki şişe bitirdim. Üçüncü şişeyi aldım şu an ve hani gerçekten bu üç aylık, üç buçuk aylık zaman diliminde çok şükür ki hiç hasta olmadım. Ve hani şu an salgın var her yerde. Herkes hastayken kuzenlerim hastaydı, annemler hastaydı. Hepsinin yanında da bulundum. Ona rağmen hasta olmadım, yani bana bulaşmadı ki gerçekten çok hızlı bulaşır. Kardeşimle bir kere görüşelim, o hastayken hemen bana da bulaşıyor. Çok şükür ki hiç hasta olmadım. Yani farklı olarak ne yaptım derseniz sadece karamürver kullanıyorum şu anda takviye olarak. Onun dışında başka bir şey yapmadım. Bana iyi geldiğini düşünüyorum bu takviyenin, yani C vitamini olarak. Benim zaten genellikle Vitaminlerim, kanım, B on iki falan düşüktür arkadaşlar. O yüzden bana iyi geldiğini düşünüyorum açıkçası bu kara mürverin. En azından bağışıklığımı, C vitamini eksikliğimi giderdiğini düşünüyorum. Daha sonra yine böyle çantaya atmalık, çanta boy Emerald parfüm aldım. Zaten normalde kullandığım parfüm. Ve bu da leke çıkarıcının fısfısı. Aldıklarım bu kadar. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim hatta. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bunları ihtiyaçlarımı sadece almış oldum. Fuzuli bir şey var mı içinde derseniz yok, yani hepsi kullanacağım şeyler. Zaten kullanıp bitirdiğim şeyler. Ve bunları alaraktan gelir elde ediyorum. Çok şükür ki dediğim gibi güzel yerlerdeyiz. İnşallah daha da güzel olacağına inanıyorum. Sizlere bunları da göstermiş oldum. Çok fazla uzatmıyorum ve gidiyorum. Daha sonra yine inşallah bir yerlerde görüşürüz. Hello arkadaşlarım. Ay, tabii ki yine pijama modundayım. <laughs> Size söylemiştim şey, kargom kırık gelmişti. Yani üç tane kara mürver almıştım. Böyle hem eşim de hem ben de e, bağışıklık sistemi güçlensin, işte C vitamini olsun diye böyle sabahları içmek için. Bir tanesi kırık gelmişti arkadaşlar. Bayağı bir kırık. Hemen e, bilgi desteğe yazdım. Oradan da direkt işte zaten bir on dakika içerisinde falan cevap geldi. Tekrardan ürünü çıkartmışlar. iki gün önce falan, yani dün ile önceki gün gelmişti ürünler. Bu da bugün geldi. Çok hızlı geldi gerçekten. Bilgi desteği ilk defa kullanıyorum. İlk defa bir ürünüm sorunlu geldi. Yani hasarlı geldi. Ama çok hızlı halloldu. Gerçekten memnun kaldım. Şimdi kahvemi yapıyorum. Saatlerimiz beş oldu. Hatta beşi geçti. beş buçuğa doğru gidiyor. Hakan işte. Hakan da işe gitti. Ben de bilgisayara oturdum. Çünkü bugün günlerden cuma. Yani benim edit günüm ama bilin bakalım kimin elinde sadece bir tane video var. <laughs> Her zaman olduğu gibi. Yani şu video ile birlikte şu an çek iki oluyor ama şu anda bir tane video editleyeceğim. Hafta içine kadar eğer ki videoyu tamamlayabilirsem onu da perşembeye, tamamlayamazsam bir dahaki hafta pazartesi artık diye düşünüyorum. E, stok video olmadığı için elimde arkadaşlar yok, yani şu anda videom yok. Çektiğim kadar paylaşabiliyorum ve aşırı güncel. İlk defa bu kadar güncel videolarım var diyebilirim. Şimdi kahvemi yaptım ve gidiyorum. Uzatmayacağım. Sadece kargonun hani gerçekten hızlı geldiğini söylemek istedim. Yani bugünlerde bir şey de yapmıyoruz. Hava da soğuk. Dün kar yağdı. E, çok az tutmuştu arabaların üstü falan ama sonra gitti yani onlar da. Ama dediğim gibi hava soğuk, o yüzden çok bir şey de yapmıyoruz aslında. Hani bir şeyler yapsak sizi de yanımda götüreceğim. Hep böyle rutin aynı şeyler olmasın istiyorum. Yemeği de arkadaşlar Hakan olmadığı için genelde ya kahvaltılık bir şeyler hazırlıyorum ya aperatif bir şeyler hazırlıyorum ya da dışarıdan söylüyorum. O yüzden yemek de yapmıyorum. <laughs> Ekstra yani çekeceğim bir şey de olmuyor. Yemek babında da olmuyor. Bu hafta yani Hakan'ın geleceği olduğu haftalar böyle geçiyor genellikle. Ben şimdi kaçtım. Daha sonra sizinle inşallah bir şeyler <laughs> yaparsak görüşürüz. Bugünkü yemeğimiz hazır arkadaşlar. Ben şimdi böyle vlog falan izlerken yiyeceğim yani bilgisayar karşısında. <laughs> O yüzden hazırlıyorum. Yani dışarıdan söyledim hazır derken. Pilav üstü döner var ve e, turşu, biber, domates, yoğurt koyacağım.
Yani bugünkü yemeğimiz de bu şekilde. Bu böyle çok fazla bana arkadaşlar. Ben böyle kalanını dışarıdaki kedolara koyuyorum. Onlar yiyor. Şimdi yemeğimi yemeye gidiyorum. Selamlar canımlar. Bugün yeni bir gün. Sizlerle birkaç gün öncesinde bir videoda şey söylemiştim. Temizlik yapmayı istiyorum aslında bu dolapların altını. Üstlerde şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Burası neredeyse, yani şu taraf zaten çok kullanılmadığı için burasını hiç, burayı açıyorum baharat falan alacağım zaman. Yani neredeyse kirlenmemiş, öyle söyleyeyim, hiç iz falan bile yok. Burada var ama birkaç tane. Şu dört tanesini silip ile sileceğim. Altlarında bir de geri kalanları hemen üstten hani böyle şey olarak e, parlasınlar diye üstten temizleyeceğim. Altları da bu arada sildim yine. Hani geçen günlerde sileceğim dedim. Sizinle birlikte çok böyle gözüken damlaları vesaire sildim. Ama yine şöyle toptan bir sileyim istiyorum arkadaşlar. Bir de kolum uyuştu. <laughs> Yatak odasında günlük olarak tozları alıyorum arkadaşlar. Hatta dün gece aldım şey komodinlerin üzerinden. Fakat yine tozlanıyor. Orada herhalde hem kıyafetler olduğu için falan yine üstlerden bir tozları alırım. Ama aynaları silmemiştim. Orada dolabı, aynayı falan bir silerim diye düşündüm. Yani şöyle rutin bir temizlik yapmak istiyorum aslında. Şu rafı da silerim. Onu da yine birkaç gün oldu galiba sileli. Onu da bir silerim. Öyle yani hani rutin genel bir temizlik yapmayı planlıyorum şu an. Süpürgeyi de kendim yaparım arkadaşlar. Süpürmeyi silmeyi zaten sizinle çok sık yaptığımız için onu bir süre <laughs> videolarda göstermeyeyim. Evet öyle yani. Şimdi ben bir de kaç milyonuncu kez bilmiyorum <laughs> ama diyete başladım arkadaşlar. Şurada ne var? Ha, burada kedi maması var. Şöyle kara buğday patlağı aldım. Ara öğünlerde falan filan yeniliyor. Yenilebiliyor. Üzerine bir şeyler koyup işte şekersiz fıstık, fıstık ezmesi falan sürüp yenilebiliyor. Şöyle lifa lifa aldım. Bunlarda üç tane var galiba yan yana. Aynen üç tane var içerisinde. Lifa lifa aldım ve kara buğday patlağı aldım. Yine ara öğünde canım isterse diye hani meyveleri en azından ara öğünde yerim. İşte yoğurtlu meyve yaparım diye düşündüm. Mandalinam az kalmıştı. Portakalım var. Mandalina ile portakal aldım. Pardon, mandalina aldım sadece ve kahvaltılar için de domatesli salatalığım yoktu. Domatesli salatalık aldım. Şu an kahvaltımı yaptım. Instagram'da bakacağım arkadaşlar, gün içerisinde bunları çekebilirsem. Instagram'da paylaşmayı planlıyorum. Böyle rutin günlük olarak neler yiyorum, neler yapıyorum falan gibi. Farklı tarifler de arıyorum. Normalde ben çok farklı tarif yapmadığım için aslında Instagram'da falan da paylaşmıyordum. Çünkü rutin yani öyle çok fazla farklı şeyler yiyen bir insan <laughs> olmadığım için. Ama bu sefer bakacağım arkadaşlar. Hem kahvaltı fikirleri olarak hem de yemekler zaten hani rutin genel oluyor. Onlarda bir sıkıntı yok da kahvaltılar falan rutin oluyordu. Farklı farklı seçenekler buldum. Kaydettim. Bakalım gün gün onları da yapacağım inşallah. Şimdi daha fazla uzatmadan diyorum ki ben hemen dolap temizliğini bir başlayayım. Daha sonrasında yatak odasının tozlarını alırım, aynaları silerim. Sonra da bir şey kalmıyor galiba yani. Toz alınacak yani sadece. Süpürgeyi de en son dediğim gibi salonu robota süpürtürüm. Orada çok saç falan var. Böyle küçük pamukçuklar olmuş siyah siyah. Onda tüy toplama özelliği olduğu için onu orayı bir robota süpürtürürüm arkadaşlar.
Diğer kısımları, koridoru, yatak odasını, burasını falan ben süpürürüm. Böyle. Ben şimdi kaçtım. O zaman işe hemen hızlıca başlayalım ki hızlıca bitsin. Sonra bu videomun editine başlayacağım. Hadi ben kaçtım. Arkadaşlar bakın, daha henüz e, silikon temizleyiciyle silmedim şeyi. Ocağı da silmedim. Şu fayansları da silmedim. Sadece yağ çözle sildim. Her seferinde <laughs> yağ çöz beni gerçekten şaşırttığı için tekrar tekrar söylemek istiyorum. Bu Home'un yağ çözü arkadaşlar. Kullandığım yağ çöz. Şu anda stoklu. Elimde bir tane daha var. Zaten bitmek üzere. Bakın şurada sallanıyor, görülüyor mu?
Dibinde kaldı yani. Sadece arkadaşlar yağ çözle ve mikrofiber bezle sildim. Normalde bakın şu kısımlarda benim aşırı yağ oluyor ve birikiyor. Ben oraları nelerle neler nelerle <laughs> çıkarmaya çalıştım. Ama ne yazık ki hiçbir şeyle çıkaramamıştım. Bu yağ çözü geçenlerde bir de bunu deneyeyim diye sıktım. Sadece sildim arkadaşlar. İnanamadım. Şuradaki sarı lekeler vardı, böyle katman olmuş artık. Yani keşke böyle çıkacağını düşünmediğim için çekmedim de. Keşke çekseydim. Anında lekeler, yağlar çıktı oradan ve çok <laughs> mutlu oldum gerçekten. Bu yağ çözü yani o kadar güzel bir şey ki hani Home'da olmasam bile gerçekten alacağım ürünlerden biri. Bakın aynı şekilde burayı da sildim mesela. Normalde yine başka bir yağ çözü olsam izler, bakın şöyle izler yok değil. Bakın var şöyle izler ama böyle genel olarak baktığınızda parlak gözüküyor. Yani o izler çok belli olmuyor. Normalde diğer yağ çözlerle sildiğinizde bu izlerin tamamen gözüküyor yani. Özellikle bir siyah ocakta. Ama bu yağ çözde sadece siliyorsunuz, bu kadar yani parlak oluyor. Yani ben bayılıyorum bu yağ çöze ya. Gerçekten yine böyle bir size söylemek istedim. Buraları sildim arkadaşlar. Şu kısmın arkasını silipeyle sildim. Şurada da Leon'un ilaçları var. Onun üstünü kapattım. Aynı şekilde şurada da bulaşıklar var. Onların da üstünü kapattım. Ama orayı, o kısmı zaten daha sonra sileceğim. Hani oradaki bulaşıkları falan topladıktan sonra silelim. Silerim. Şuraya kadar. Şimdi şurası, bu kısım zaten yağlı kısım olduğu için daha çok uğraştırıyor ama bundan sonrasını sadece silikonlu temizleyiciyle sileceğim. Geçeceğim. Sonra da alt dolapları sileceğim ve orayı da bitireceğim. Sonra da yeri süpürüp çıkarım buradan arkadaşlar. Bir de buzdolabını sileceğim. O kadar. Diğer şeyler. Yani bunlar şu anda temiz. Şöyle bir bakıyorum. Parlak zaten bu dolaplarda. Direkt parmak izi belli oluyor. Hani bir şey dökülmediği süreçte çok kirlenmiyor. Ben bunları zaten siliyorum arkadaşlar. Geçen nerede de temizlerken de silmiştim. Çok sık böyle bir leke bir şey göreyim hemen siliyorum. Tek tek de sildiğim için atıyorum bunda leke var, bunu siliyorum. Sonra onda leke var, onu siliyorum. Yani hepsi genellikle temiz oluyor. Şu rafımı da sildim. Onu da gördünüz. Bundan sonrasını direkt işte silikonlu temizleyiciyle silip geçeceğim. Yağ çözlük bir durum kalmadı. Şuradan çöpleri möpleri toplarım. Tavayı unutmuşum. Onu yıkarım derken tezgahın üstü de bitmiş olur. Temizlenmiş olur. Sonrasında aynalarımı silerim. Sonra da e, oturmaya geçerim artık. Dediğim gibi yine size bir yağ çözü göstermek istedim açıkçası. Gerçekten efsane bir şey yani ben hiç bu kadar beklemiyordum ve beni her seferinde şaşırtıyor.
Ve evet arkadaşlarım, gördünüz, rutin bir temizlik yaptım aslında. Ve şu anda temizliğim çok şükür ki bitti. Salondaki tozları da aldım, onu da gördünüz. Yatak odasındaki tozları aldım. Orayı süpürdüm. Çekmedim galiba. Koridoru süpürdüm. Küçük odayı süpürdüm. Salonda Leo uyuyor. Şimdi oraya robotu salacağım. Ondan korkmuyor. Zaten demiştim ya, saçları robot topladığı için orada genellikle robotu çalıştırıyorum. Kenarlarda da hani halı, halı kenarları kadar olmadığı için kenar, kenarlardaki tozları, kırıkları da alabiliyor. O yüzden şimdi orada robotu çalıştıracağım son olarak. Ve kendime de <laughs> kahve yapacağım arkadaşlar tabii ki. Bunu da kaldıralım. Saatlerimiz kaç oldu biliyor musunuz? Dört buçuk. Yani ben genelde yemeklerimi altı, ay şey yedi gibi yiyorum. Çünkü uyuma saatine göre aslında değişiyor. Yani son yemeği yedide yiyin diyorlar. Ben de zaten erken uyumadığım için yedi bana uygun oluyor aslında. Eşim varken de eşimin işten gelmesi falan filan derken saat yedide yemek yemiş oluyoruz. Hani yediyi çok geçirmemeye çalışıyorum açıkçası. Zaten dediğim gibi en az beş altı saat önce yatmadan yemek gerekiyor. on iki, ben bir ikide yattığım için zaten tam normal saat oluyor yani. Aralıklı oruç gibi de bir nevi aslında yani. O yüzden öyle söylüyorum arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi kahvemi yapacağım. İşlerim şu an bugün bitti. Gerçekten şu an her yer böyle silikonla temizleyici kokuyor. Çok mutluluk veriyor bana bu koku. E, robotu da saldığım zaman oradaki süpürgeyi de yapsın. Başka işim kalmayacak. Sadece bir silme işim var. Onda şu an gerçekten belim ağrıdı. Eğil kalk, eğil kalk şey, siz görmediğiniz şeyleri de süpürgeye yaptım. Şu rafı hemen hızlıca sildim arkadaşlar. Oraları siz görmediniz. Çekmedim. E, şarjım da bitiyor zaten. Yetişmeyecek. <laughs> Yetişmeyecekti yani. Ben şu anlık iyi, güzel, yeterli bir temizlik şu an benim için. Dediğim gibi silmeyi de en son yapacağım. Sonra akşama doğru yaparım. Hem bu kısmı da zaten gördünüz, silmedim henüz. Şuraya toparlayıp silmeyi de, yani orayı da sileceğim. Ama dinleneyim. Editime de başlayayım arkadaşlar. Daha da geç olmadan o da bitsin. O yüzden sizlere burada veda ediyorum. Haftalık aslında bu benim yaptığım haftalık bir temizlik. Yani toz almak dışında e, bu mutfak dolaplarını falan haftalık siliyorum. Çünkü beyaz zaten iz yapıyor. Parmak izi oluyor falan. Bu silinmesi gerekiyor. Aynaları da aynı şekilde. Yani benim için haftalık bir temizlikti. Sizinle böyle rutin, genel haftalık bir temizlik yapmış olduk. Akşam yemeği için de arkadaşlar bugün söyledim mi diyete başladım.
Ee, ama size söylemedim galiba. <laughs> Instagram'da böyle hani e, vlog tarzında paylaşmayı düşünüyorum inşallah. Ama yapabilirsem, dediğim gibi devam ettirebilirsem o şekilde devam ettireceğim. Akşam için de e, menümü şöyle düşünüyorum. Ya çorba salata yahut da e, salata üstüne tavuk, haşlanmış tavuk böyle yapmayı düşünüyorum. İkisinden birini yapacağım bu akşam. Ama henüz hangisi karar veremedim. Ya da ilk gün olduğu için birazcık acıkacağım muhtemelen bu birkaç gün. üç gün falan muhtemelen bir açlık olacak. O yüzden tavuklu olanı yapayım diyorum. O bir tık daha doyurucu olabilir çorbaya nazaran <laughs> sonradan acıkmamam için. Belki onu yaparım. Muhtemelen de onu yaparım. Şimdi tavuk da çıkarırım haşlanmaya. Akşam haşlarım. Hani birkaç haşlanık, haşlanık kalsın. Böyle salata için direkt çıkartıp koyarım diye de düşündüm. Böyle inşallah Allah utandırmasın <laughs> arkadaşlar. İnşallah bir on kilo kadar verirsem, hatta on beş kilo kadar falan verirsem çok iyi olur. Bakalım, egzersiz yapmadım bugün, yapabilirsem onu da yapmaya çalışacağım. Ama zorlamıyorum kendimi arkadaşlar. Yani şu anda hani yediklerime dikkat edip azaltırsam zaten kilo vereceğimi biliyorum. O yüzden hani çok fazla zorlamayacağım. Takıldığı yerde kilomun egzersize falan da devam edeceğim ya da başlayacağım. Ona göre yani yapacağım <laughs> açıkçası. Şimdi ben kahvemi de içeyim. Sizlere de burada veda edeyim. Diyetimin ilk günü şu anda iyi gidiyor. Ara öğün olarak ne yaptım biliyor musunuz? Küçük kaselerim var benim arkadaşlar. Şöyle e, sufle kaseleri oluyor ya. Onlarda şey vardı. Sakızlı muhallebi yapmıştım. Muhallebi yenilebiliyor ara öğünde. E, sakızlı muhallebi yedim. Şimdi bir de kahve içeceğim, o kadar. Sonrasında saat yedide yemeğimiz <laughs> olacak. Ay. Ve gün içerisinde iki buçuk litre su içmeye özen göstermeye çalışacağım. Ekstra da hani günde en azından bir tane yeşil çay içmeye özen göstereceğim. İnşallah. Sabah da sirkeli suyla başladım güne. Kahveyle başlamadığım için şu anda kahve canım istiyor. Yani bu genel olarak böyle olacak arkadaşlar. Eğer ki isterseniz sizlere de hani çekerim. Çok fazla e, isteyen yani isteyen iste zayıflama şeyinde olan olmadığı için ara ara gösteririm ya da devam ediyorsam söylerim. Bugünkü kilom <laughs> çok hoş değildi. E, ama bakalım yarın ne kadar çıkacağım ve ondan sonraki günlerde inşallah istikrarla devam edersem güzel yerlere geleceğimi düşünüyorum. Şimdi ben gidiyorum. Videomu da burada kapatıyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.